Hamınıza salam dostlar. Bugün mən Amillə birlikdə yeni PUBG TikTok videolarını izləyəcəyik. Keçək videomuza. Əziz izləyicilər, bir də onu deyim ki, videonu elə bil ki 4 dəqiqə çəkəcəyik.
Mən bu video başqa bir videoda beləsini görmüşdüm. Hamısı uçmacaq adamın üstünə. Orada. Hamısı oranın üstünə yumurtam. Of. Oğlum 63 seviye.
Bu troll bilirəm.
Hər şey düşür. Gəlir.
Benzin baklarım qoyur elə ki.
Kimse bir şey yapamıyor buna. Firoz. Heh. Ben nerede okudum? Nerede okudum?
Öyle bilər.
Endüstri meslek.
Ama nasıl düşməmi özündən o.
Zat eləyib elə qardaşım.
O düşməni özündən götürür. Və belə getdi. Oradan da vuracaq. İnşallah demir 6 seviyə.
Selamun aleyküm.
Am döyüşümlə rəqs edir. Bu hara vurur lan?
The atomic bomb.
Orada Thug Life'ı gördüm.
Yok. Avatarları.
Səncə hamısını öldürüblər.
Bunu necə belə görəsən?
Sıcak değil.
Canı bu qədər olurdu onda qardaşım.
Ananı arvadını. Hey! Oh!
Sürü deyil bu gələn. AVM 416. Maşın necə? Dedim.
Ateş olsanız cürümünüz kadar. Bana bak, ben size minnet edeceğim ve kafama sıkarım ha. Beni koruyor musun? Sizi benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak? Bu saatten sonra savaş mı istiyorsun? Savaşsa savaş. O kan akacak ya benden ya sizden. Biri ölecek ya bu hikaye öyle bitmeyecek.
Oha, adam yeni geldi.
Yeni mi indin koçum? Nereden indin böyle?
Kanka hep böyle yapıyor. Bunlar geç atlıyor geç.
<laughs> Trafik vardı ya diyor Allah'ım.
Geç atlıyor bunlar biliyorum ya. Bir de video çekiyorlar kimisi.
Birbirlerini öldürmürlər.
Bizi şaşırtmak amaçlı ama.
Trafik vardı dedi ya Allah'ım.
Yok kanka şey erken açıyorlar paraşütü, geç iniyorlar. 66 kişi kala indi ya maşallah. Bayağı kaldı evvel havada.
Bəli izləyicilər, bu videonun da sonuna gəldik. Videonu bəyəndinizsə like atmağı, abunə olmağı, aşağıdan şərh yazmağı, abunə olduqdan sonra zil butonunu basmağı unutmayın ki, mənim xəbərim olsun. Yeni video çəkim. Amma bir sözüm var.
Bəli, və demək istəyirəm ki, Həsən və onun qardaşının kanalına da abunə olun və like atın.